Değerli Teknofest yetkilileri, Teknofest iki bin yirmi bir Serbest Görev İHA kategorisi SAMPA İHA takımı detaylı tasarım videosuna hoş geldiniz.
Merhabalar, ben Cennet. Samsun Üniversitesi Havacılık ve Uzay Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. SAMPA İHA takımında tasarım ve raporlama kısmında çalıştım.
Bulunduğum bölüm gereği tüm departmanlarla birlikte çalıştım. Öncelikli olarak görev belirledik ve belirlenen göreve yönelik literatür taraması yaptım. Sierra'nın otonom bir uçuş gerçekleştirerek yeryüzündeki cisimleri tanımlayıp merkeze ileten bir keşif uçuşu yapmasını planladık. İlk tasarımımız manevra kabiliyetini arttırmak için ortadan kanattı. Fakat gerçekleştirdiğimiz uçuş testlerinde denge sorunu yaşadığımızdan dolayı tasarımı değiştirerek üstten kanada çevirdik. Ayrıca ilk tasarımımızda omuzdan atmak için iniş takımı kullanmamıştık. Fakat uçuş testlerinde yaşadığımız kararlı uçuş zorluğundan dolayı iniş takımımızı kendimiz üretip ekledik.
Merhaba, ben Ömer Faruk. Samsun Üniversitesi Uçak ve Uzay Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. SAMPA İHA takımında takım pilotuyum ve tasarım aşamasında bulunmaktayım. Görselde uçağımızın üstten görüntüsünü görmekteyiz. Kanat geometrimiz dikdörtgensel kanat olup kanat açıklığımız yüz kırk santimdir. Kanat profilinin veter uzunluğu yirmi bir santimdir. Gövde uzunluğu yüz santimetre olup kuyruk takımı olarak geleneksel kuyruk takımı kullanılmıştır. Uçağımız önden motorludur. İniş takımı olarak ise önde iki tekerlek, arkada rudder'a bağlı hareketli tek tekerlekten oluşmaktadır.
Merhaba, ben Halil Han Coşkun. Samsun Üniversitesi Uçak ve Uzay Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. SAMPA İHA takımda tasarım ve analiz bölümlerinde çalışmaktayım. Tasarlanan İHA'yı ilk olarak SolidWorks akış analizine soktum. Bu analizi İHA'ya ait seyir hızı hesabını yaptım. Lift eşittir weight olduğu seyir hızı olarak bilindiği için lift eşittir weight olana kadar hız değerleri girilerek seyir hızı tespitini yaptım. Bu seyir hızı bizim İHA'mızı X F L R beş programı üzerinde akışa sokmam için en gerekli değerdir.
Merhaba, ben İlayda Sevgi. Samsun Üniversitesi Havacılık ve Uzay Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. SAMPA İHA takımında analiz bölümünde çalışıyorum. Tasarladığımız İHA'yı X F L R beş programında bazı analizlere soktum. Önce İHA'mızın kanat profilini tanımlayıp bu profil üzerinden analiz yaptım. C L alfa, C D alfa gibi aerodinamik katsayılara çıkan grafiklerde ulaştım. Daha sonra İHA'nın kanat ve gövde geometrisini oluşturduk ve bu geometri üzerinden tekrar analiz yaptım. İHA'mızın uçabileceği Reynolds sayısı aralığını kapsayacak şekilde üç farklı Reynolds sayılarında yaptığım bu analizle karşılaştırmalar yaparak yeni aerodinamik katsayılara ulaştım.
X F L R beş üzerinden yapılan bir diğer analiz ise gövdeli ve ağırlık merkezi belirlenmiş uçağa uygulanan yüzey analizleridir. İlk olarak sıfır ila altı derece aralığında sadece streamline değişimi gözlenirken, ikinci kısımda ise yine sıfır ila altı derece aralığında streamline ve lift değişimi, üçüncü kısımda ise yine sıfır ila altı derece aralığında streamline ve surface velocity değişimi, son kısımda ise yine sıfır ila altı derece hücum açısı aralığında indüklenmiş sürüklenmenin basınç C P değişimi gözlemlenmiştir.
Merhaba, ben Afra Bildik, Samsun Üniversitesi Havacılık ve Uzay Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. SAMPA İHA takımında analiz bölümünde çalışmaktayım. Tasarlanan ve SolidWorks akış analizinde seyir hızı bulunan İHA'nın iki derecelik hücum açısına göre konumlandırılmış kanatlar üzerinde basınç ve hız dağılımını ANSYS programında çıkardım. İlk olarak bir metre boyutunda N K kırk dört on beş airfoil yapısına sahip düz bir kanada uygun bir enclosure oluşturulduktan sonra bir buçuk milyon sayısına yakın mesh atılmıştır. Tasarlanan İHA'nın winglet'e sahip kanadına da uygun enclosure oluşturulduktan sonra sıfır nokta bir ortogonal quality'ye sahip kaliteli mesh atılmıştır.
Merhaba, ben Beyza Nur Çalış. Samsun Üniversitesi Havacılık ve Uzay Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. SAMPA İHA takımında raporlama aşamasında çalıştığım için tüm departmanlarla entegre olarak çalıştım. Üretim aşamasında ve yerlilik kapsamında yaptığımız çalışmalardan bahsedecek olursam, iniş takımını elimizde bulunan alüminyum ve kauçuk malzemeler yardımıyla tekerleklerin oturacağı plakaya yerleştirdik. Ayrıca tasarımımızdaki yeniliği sağlayan wingletleri ekledik. Ekrandaki birinci görsele baktığımızda wingletin olmadığı İHA'nın vortex'i fazla iken ikinci görsele baktığımızda ise wingleti olan İHA'mızın vortex'i azdır. Böylece İHA'mızın kanatlarını uç noktalardan binen yükü azalır. Bu da kaldırma kuvvetini bir miktar artırmakla beraber oluşacak olan hayali ağırlığı azaltır.
Merhaba, ben Muharrem Nebioğlu. Samsun Üniversitesi Uçak ve Uzay Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. SAMPA İHA takımında üretim ve yerlilik aşamalarında çalıştım. Gövde ve kuyruk için depron malzemesini seçtik. Ölçülere göre çizilen gövde ve kuyruğa ait iki boyutlu profilleri lazer kesim cihazına yükleyip kesimini yaptık. Şimdi ise kesimi yapılan bu parçaların nasıl üretildiğine değinelim. Kesilen gövde parçaları görselde görüldüğü üzere birleştirdim. Motorun güvenli bir şekilde çalışabilmesi için sekiz milim kalınlığında depodadan yaptığım plaka ile motoru gövdeye sabitledim. Depron malzemeden üretilen yatay ve dikey stabilizatörleri görmektesiniz. Üretim aşaması bu şekildedir.
Merhaba, ben Bilal Uceli, Samsun Üniversitesi Uçak ve Uzay Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. SAMPA takımında aviyonik sistemler ve öğretim aşamasında yer almaktayım. İki boyutlu çizilen kanat profilimize ek olarak kanatlar birbirine kolayca birleştirmek için karbon boru yeri kanadın ağırlık merkezinden açılacak çizimimiz hazır hale getirildi. Çizdiğimiz iki boyutlu kanat profilini X P S köpük malzemeden tel kesim makinesinde kesildi. Böylece kanatlar üretilmiş olup montaj aşamasında kolaylaştırılmış oldu. Kanatlar ucunu vortex oluşturmamak için winglet kullanıldı. Aileronlar dayanımı yüksek olması için balsa malzemeden üretildi ve servo motor ile çalıştırıldı. İniş takım yerli üretimimiz olup içi plexi malzeme, dışı ise esnek köpük malzemeden üretilmiştir.
Merhaba, ben Buğra Berkay Elitok. Samsun Üniversitesi Uçak ve Uzay Mühendisliği Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda SAMPA İHA takımı takım kaptanıyım. SAMPA İHA takımındaki görevim otopilot sistemler ve test aşamalarıdır. Gözcü gerek otonom, gerekse manuel uçuş yapabilecek elektronik sisteme sahiptir. Otonom sistemin bağlantıları şekilde gösterildiği gibidir. Yer istasyonu olarak Mission Planner yazılım arayüzü tercih edilmiştir. Yer istasyonu ile gözcünün haberleşebilmesi için telemetri modülü olarak X P kullanılmıştır. X P'ler eşleştirilirken gerekli şifrelemeler yapılarak oluşabilecek sinyal ve bağlantı çakışmalarının önüne geçilmiştir. Kumandamızın sol üst köşesinde bulunan anahtar ileri itildiğinde gözcü manuel moda, anahtar ortaya getirildiğinde gözcü otonom moda, anahtar geri getirildiğinde ise gözcü eve dön moduna ayarlanmıştır.
Merhaba, ben Muhammed Yasin Güneş. Samsun Üniversitesi Yazılım Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. SAMPA İHA takımında yazılım ve görüntü işleme kısımlarında bulunmaktayım. Algoritmamızda ilk olarak açık kaynak kodlu olan OpenCV kütüphanesini import ettik. Ardından sinir ağlarıyla örülmüş olan MobileNet S S D Network'ünün yolunu aldık ve dosyaya yazdık. on üç ve on altıncı kod satırlarında boyutlarını girdik. on dokuzuncu koddan itibaren görüntü işlenmeye başlandı. otuz otuz beşinci satırlar arasında ekrana yazdırılacak font tipleri belirlendi. otuz dokuzuncu satırdan itibaren main satırlarımızda video başlatarak görüntüyü aldık. Sonuç olarak ekrandaki nesnelerin tespiti sağlandı.
SAMPA İHA takımı iki bin yirmi bir Teknofest test uçuşundayız.
We can start.
Çok güzel. Biraz sola çekiyor.
Ömer, söylesene sekiz atıp insin sadece bunda.
Çok açıktan sekiz yapıyor değil mi?
Hı hı.
Caner abi, biraz daha short yapabilir misin? O Teslimat yeterli, yeterli mi? sekiz yaptı ya, üç kere yaptı.
İniş, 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 iniş.
Buğra. Buğra yoldan çekil. Bak bu tarafa geldi. Orada durma.
Vay be.
Uçuş videomuzdaki görev denememizi de gerçekleştirdik.